Bakın. Evet, çok kötü durumda. Evet. Buradan da açın bir tane abi. Şunu açın. Bir daha aşağı indir şöyle sana zahmet. Üstümüzü başımızı yapacağız artık. Evet, görüldüğü gibi. Evet, görüldüğü gibi. Şuradan da bir tane açalım. Evet. Zaten. Şunu açalım. İyice aç şöyle. Aşağı doğru indir. Aç sana zahmet benim derdim ona. Görüldüğü gibi böceklenmeleri, her şeyleri. Evet, kalsın böyle. Evet, görüldüğü gibi yani hiçbir yani insan yani gıdası olarak yenmesi mümkün değil. Zaten toksin analizlerine göndersek hepsi çıkar. Şunu da bir açar mısınız? Şunu da bir açar mısınız? En tepedeki. En tepedeki. Heh. Kusura bakma. Hemen çekil oradan. Evet. Görüldüğü gibi hemen böcekler hemen küldü. Evet, böcekler artık cırı satıyor. Bu ürün imha olacak muhtemelen. Evet. Böcekleşmiş, taşlaşmış.